Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey açacağız. Barbie'liymiş bu. İçinde böyle karakterler varmış. Bu da bizim çıkacağımız şey. Bunlardan bir tanesi çıkacak. Şimdi arkadaşlar açtım. Oo. Oo, Barbie çıkmış. Barbie çıkmış. Arkadaşlar çok tatlı. Bu Barbie arkadaşlar. Küçükler bilir aslında, çizgi filmi de var bunun. Böyle saçı da böyle. Ama çok tatlı bakın. Bu en çok pembeyi sever. O yüzden altında pembe giymiş bakın. Böyle de şey var. Siyah da tişörtü var. Bakın. Çok tatlı da yanakları var. Arkadaşlar bugün videomuz bitti. Babam çok para verdi ama buna siz sakın almayın. Görüşürüz.